İYİ Parti Isparta Belediye Başkan Adayı Ahmet Tural, seçim çalışmaları kapsamında düzenlenen mahalle buluşmalarına Gülistan Mahallesi'nde devam etti. Coşkulu bir kalabalık tarafından karşılanan Başkan Adayı Tural, mahalle sakinlerinin yoğun ilgisiyle karşılaştı.
İYİ Parti Belediye Başkan Adayı Ahmet Tural.
Programda konuşan İYİ Parti Merkez İlçe Başkanı Hüseyin Tuğlacı, 31 Mart yerel seçimlerinde Ahmet Tural'ı Isparta Belediye Başkanı yapacaklarını söyledi.
Bu 5 yıllık süreçte Gülistan Mahallesi'nin hizmette nasıl eksiklikler yaşadığını biliyoruz. Biz Isparta'ya ve Ispartalı hemşehrilerimize bir söz verdik. 31 Mart'ta Sayın Ahmet Tural Başkanımı Isparta'ya belediye başkanı yapacağız dedik. Ahmet Başkanımızı belediye başkanı yaptıktan sonra Gülistan Mahallesi hizmet nasıl olurmuş görecek inşallah.
Gülistan Mahallesi Muhtarı Zafer Uzun, mahalle buluşması programından dolayı teşekkür etti. Başkan adayı Tural'a 31 Mart yerel seçimlerinde başarılar diledi.
Sizlerin adına Sayın İYİ Parti Belediye Başkan adayımız Ahmet Tural Bey'e hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk.
Beraberindeki meclis üyesi arkadaşlara ve kendilerine bu çıktıkları yolda başarılar diliyorum.
Gülistan Mahallesi'nde mahalle sakinlerinden habersiz imar revize planı yapıldığını ve 31 Mart yerel seçimleri sonrası bu kararın iptal edileceğini belirten Başkan Adayı Tural, göreve gelmesi halinde Gülistan Mahallesi'nde yapılacak kentsel dönüşüm projesiyle mülk sahiplerinin haklarının korunacağını söyledi.
Bu mahallede ne yapılmış? Kentsel dönüşüm. Esasında burada kentsel dönüşüm ilk defa burada başladı ama hani derler ya tabiri caizse topal ördek misali. Böyle bir burada kentsel dönüşüm yapılmış, başlanmış. Çünkü bir tarafa bakıyorsunuz 12 katlı binalar var. Yolun bu tarafına bakıyorsunuz 2 katlı evler var. Ortada kalmış daracık yollar var. Neden böyle? Çünkü Adapazarı bütüncül anlayışla yapılmadığından. Burada bir imar revizesi yapmayacağız biz. Geçen Temmuz ayında müstakil evlerle ilgili bir imar revizyonu yaptılar burada. Biliyor musunuz bilmiyorum. Evet. Biliyorsunuz değil mi? Evet. Şimdi burada 5000 ile 20.000 metrekare parselleri birleştirdiler. Herkesi hisseli hale getirdiler. Doğru mu? Evet, doğru.
Ne yaptılar? 4 kart emsal vermişler. Peki bundan kimden haberi var? Kimsenin haberi yok. Ne yapıyorlar? Sanki mahalle halkından yangından mal kaçırıyor. Bunu hemen yapıyorlar, iyi asıyorlar. Eğer vatandaş bunu buldu buldu, bulamazsa, öğrendiyse öğrendi, öğrenemediyse hakkını artık mahkemelerde arayacak. Onun için biz diyoruz ki bu mantıkla belediyecilik olmaz. Diyoruz mahalle sorulmadan bu işler yürümez. Bizim belediyecilik anlayışımızda ben muhtarlarla yapmış olduğum toplantıda da şunu söyledim. Bir mahallede imarla ilgili herhangi bir düzenleme yapılıyorsa muhtardan davet edeceğiz belediyeye, görüşünü alacağız. Eğer imarda belediye meclisinde bir düzenleme yapılıyorsa yine meclise çağırıp kendisinin fikrini alacağız ve oradaki uygulanan, yapılan iş ve işlemlerle ilgili de mahalleye duyuru yapmasını kendisinden isteyeceğiz. İşte bu adil ve düzenli bir adaletli sistemdir.
Her mahalleye sosyal tesis projelerinin olduğunu hatırlatan Başkan Adayı Tural, Gülistan Mahallesi'ne de tam donanımlı bir sosyal tesis kazandıracaklarını açıkladı.
Şimdi burada bakın bir sosyal tesisimiz var. Evet. Nerede yapıyoruz? Kahvede yapıyoruz. Ne ihtiyacımız var Gülistan Mahallesi'nde? Sosyal tesise ihtiyacımız var. Anacığım çok güzel söyledin. Evet. Sosyal tesise ihtiyacımız var.
Yok oturacak, soluk alacak yerimiz yok. Duvarlar
Gönül isterdi ki bu gül kokan Gülistan'ımızda güzel bir sosyal tesisimizde bu toplantımızı gerçekleştirelim. Ama maalesef mahallemizin sosyal tesisi eksik. Yani bu kadar köklü ve büyük mahallede sosyal tesis olmaması ilimizin idarecilerinin bir ayıbıdır diye söylüyorum. İnşallah bizim belediyecilik dönemimizde Gülistan mahallemize güzel bir sosyal tesisi biz kazandıracağız. Çünkü artık bu mahallemiz büyüyen, gelişen, güzelleşen bir mahallemiz. Sadece sosyal tesis yapıp da geçmeyeceğiz. Alt tarafı sosyal tesis, üst tarafı düğün salonu olacak. Düğün salonunda kesinlikle bir işletmeciye kiraya vermeyeceğiz. Belediye olarak biz işleteceğiz. Sosyal tesisimizde sadece düğün salonu var. Hayır. Alt tarafta kadınlarımızın, hanımlarımızın kültürel faaliyetlerini yapabilecekleri bir alan olacak.
Orada dikiş nakış işleri yapacaklar. Bu yaptıkları işlerinde belediye olarak biz alacağız. Kadınlarımızın ayakta durmasını sağlayacağız. İşte görüyorsunuz bir çınar gibi bu yan taraftaki dükkanlar belki 40 senelik, belki 50 senelik. 50 senelik var mıdır muhtarım? Vardır. Çatıları dökülüyor, kiremitler kırılmış vesaire. Bakan yok, bakan. Mahallelere bakan yok. Nereye bakıyorlar? İmara bakıyorlar, imara. Biz mahallelere bakacağız inşallah geldiğimizde.
Gülistan Mahallesi'nde kapalı pazar eksikliğinin olduğunu belirten Başkan Adayı Tural, mahalle meydanındaki ağaçlara zarar verilmeden otantik bir pazar alanı yapılacağını müjdeledi.
Gülistan mahallemizde ne var eksik başka? Kapalı pazar yeri. Ama şu var. Kapalı pazar yerimiz var ama buradaki çınarları da kestirtmeyiz. Ha, o da bizde. Çınarlarımıza zarar verilmesini siz isteseniz biz yine istemeyiz. Evet. Ama ne yapacağız onu? Biz mahallenin dokusunu bozmadan, bakın mahallenin dokusunu bozmadan buraya ne yapalım? Otantik bir pazar yapalım. Bakın otantik bir pazar yapalım. Yani demir yığından, beton yığından değil. Güzelce böyle otantik, güzel ahşaptan yapalım. Mimarlara bakalım, bırakalım burayı biz. Mimarlardan bir proje yaptıralım. Birinci olan projeyi çizelim, buraya yaptıralım. Çınarlarımızın altında pazar yerimizi kuralım. Uygun mu? İnşallah biz geldiğimizde bu projeyi de hayata geçirelim.
Gülistan Meydanlığı'nda uzun yıllardır bir yenileme çalışmasının yapılmadığını belirten Başkan Adayı Tural, mahalle sakinlerinin rahat nefes alabileceği bir meydan düzenlemesi yapacaklarını duyurdu.
Değerli Gülistan Mahallesi sakinlerimiz. Şurası Gülistan Mahallesi'nin meydanlığı. Buranın taşı veya betonu, yapımı kaç sene oldu? Uzun süre olmuştur. Hiç gelip de Bodrum taşını, yıkılanı yapan var mı? Bozulanı yapan var mı? Hiç yok. Hiç yok. Onun için Gülistan Mahallesi meydanlığının da buranın tarihini, kültürünü yansıtan bir Gülistan meydanlığıdır burası. Burayı da inşallah göreve geldiğimizde buranın dokusunu koruyarak inşallah güzelleşmeyi sağlayacağız. Ve yine bunun yanında yaşlılarımızın bir ATM talebi var. Bunlar belediye için falan çok küçük bir dokunuştur.
Yerini gösteririz. Bankaya kira da almıyoruz senden deriz. Altyapısını da yap veririz. Gelir hemen ATM koyar. Bunlar belediye için çok küçük şeylerdir. Bizim esnafımız, vatandaşımız kadir şinastır. Küçük şeylerden mutlu olur.
Başkan adayı Tural, dar gelirli vatandaşlara yönelik hazırladıkları halk süt ve iyi kart projelerini de açıkladı.
Şimdi burada iyi kart var. İhtiyaç sahiplerine iyi kart vereceğiz. Biliyorsunuz ne yapıyorlar? Sağ elin verdiğini sol el görmemesi lazım. Bizim dinimizde de bu vardır. Ama ufak bir şey veriyorlar, hemen reklam. Reklamı yaptığınız işlerde yapın. Gelin bu meydanı yapın. Sosyal tesis yapın, reklamını öyle yapın. Yardıma muhtaç insanlarla yapmayın. Biz yapmayacağız. Sağ elin verdiğini sol el kesinlikle görmeyecek. Bu karta limit dolduracağız. Muhtaç olan, ihtiyaç sahibi insanlara, vatandaşlarımıza bunu vereceğiz. Mahalle bakkalından, mahalle manavından, mahalle fırınından bunlar buradan ihtiyaçlarını görecekler. Kimse görmeyecek. Bir de neyimiz var? Halk süt var, mama var, bez desteği var çocuklarımıza. Ya başkan bu nereden çıktı derseniz bakın. Şimdi bir hastaneye gittik. Hastanede mülteciler ön tarafta. Doktor bize bir iki kalem ilaç yazdı. Eczaneye gittik. Dediler başkan 42 lira ödeme var. Dedim ya ilaç bedava. O size değil dedi. Kime bedava? Mültecilere bedava. Biz de mülteci olalım. Onun için biz diyoruz ki mültecilere yapılan bu hizmet varsa Isparta Belediyesi de halk süt olarak 2 ile 5 yaş yaşındaki çocuklara halk süt verecek ücretsiz. Yine çocuklarımıza da 2 ile 5 yaşındaki çocuklarımıza da yine mama, bez desteği belediye olaraktan biz vereceğiz inşallah.
Mahalle buluşmasında Başkan adayı Tural, trafik, ulaşım, içme suyu, işsizlik gibi sorunlara yönelik hazırladıkları projeleri de anlattı. Konuşmaların ardından Başkan adayı Tural, mahalle sakinleriyle öz çekim yaptı, kadınlara karanfil dağıttı.